on sekiz Ağustos tarihinde kurmuş olduğumuz üzüm suyundan sirkenin bugün üzerinden yaklaşık bir ay yirmi gün geçmiş durumda. Ara ara ben kontrol etmiştim. Üzerinde sirke anası da oluşmuştu. Şimdi sirke anasına <clears throat> olduğunu şöyle anlayabiliyoruz. Elimi dokundurmadan temiz bir tahta kaşıkla. Bakın bütünlüğü bozulmuyor. Ve tahta kaşığın arkasına herhangi bir şey, beyaz parçalı malzeme gelmiyor. Demek ki bu sirke anası oluşmuş. Temiz bir enjektörle bir miktar yüzeyini bozmadan alacağım. Ve bir pH kağıdından üzerine bu sirkeden damlattıktan sonra biraz bekleyelim birkaç saniye ve pH'ını kontrol kağıdıyla kontrol edelim. Evet. İyi bir sirkenin pH'ı iki buçuk üç civarı gayet güzel olmuş demektir. Bakın bu normaliydi. Oysa şimdi şuraya bakıyorum. Şuraya bakıyorum. Hangisi daha uygun sizce? Sanki ikiye daha yakın gibi. üç ile iki arası, iki buçuk olma ihtimali bence daha yüksek. iki ya da üç diyebiliriz çünkü hassas bir pH ölçerimiz yok. Bu şekilde iki buçuk üç civarında diyebiliriz. Şu anda gayet güzel oluşmuş bir sirkemiz mevcut. Bir, bir miktar daha bunu bekletebiliriz. Sonra şişelere alıp ağzını iyice kapatıp hava almasını engelleyeceğiz ve istediğimiz zaman kullanacağız. Bu sirkenin en az bir altı ay boyunca bekletilmesi sirkenin kalitesinin yükselmesine sebep olacaktır.